Herkese merhabalar. Bugün sizlere Football Manager 2020 oyununun kurulumunu göstereceğim. Linki açıklamada vereceğim. RAR şifresi vereceğim. Bu sağlamindir.net'in vermiş olduğu bir link. Bunu tekrar yüklemeye ihtiyaç duymadım. Bunu indireceğiz buradan. Ekranda gördüğünüz gibi. Ardından indirmiş olduğumuz klasör RAR şeklinde ineceği için buradan nereye gitti? Evet. Bunu kopyalayalım. Kopyalıyorum. Açıyorum bunu. Bunu D klasörüne ya da C klasörüne ya da masa üstüne burada benim yaptığım gibi sürükleyerek ya da dosya konum belirterek RAR'dan çıkartabilirsiniz. Bu açıldığı zaman direkt zaten burada tıkladığınız zaman uygulama açılacak. Sistem yeterliliklerine bakalım. Dosyamızın sistem yeterlilikleri görüntü ekran kartının ve işte 64 bit olması gerekiyor. 2 GB ve üstüne bellek hafızada yer olması, 7 GB ve üzeri hafızada yer olması, 2 GB ve üzeri RAM'inizin olması lazım. Benim ekran kartı ayarlarım yeterli olmadığı için oyunu açmayacağım. Yani buradan buluttan direkt Drive üzerinden indirerek verdiğim linkten oyunu kurup oynayabilirsiniz. İyi oyunlar. Teşekkür ederim. Evet, bugünlük bu kadar. Sizlerle Football Manager 2020 oyununun kurulumunu, indirmesini gösterdik. Size iyi oyunlar diliyorum. Bu tür videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.